İki ülkeyi savaşa sokan futbol maçını duymuş muydunuz? Tarihler 1969. İki komşu ülke Honduras ve El Salvador. Bu iki ülke milli takımı 1970 yılında oynanacak FIFA Dünya Kupası finallerine katılabilmek için karşı karşıya geldi. Ancak iki ülkenin arası bazı sosyal ve siyasal olaylar sebebiyle oldukça gergindi. İlk maç bu gerginlik altında 8 Haziran 1969'da Honduras'ta oynanacaktı. Büyük önlemler alındı. Bazı fanatik Honduras taraftarları El Salvador milli takımının konakladığı otele giderek sabaha kadar gürültü çıkarınca El Salvador milli takımı dinlenememiş ve uyuyamamıştı. Maçı da El Salvador 1-0 kaybetti. Bu durum iki ülkenin arasının daha da gerilmesine sebep oldu. Hatta 16 yaşında El Salvadorlu bir kızın üzüntüden hayatına kıydığı iddia edildi. Bir hafta sonra rövanş için Honduras takımı El Salvador'a geldiğinde aynı tarife onlara da uygulandı ve Honduras milli takımı sabaha kadar uyuyamadı. Geniş önlemler altındaki 15 Haziran 1969 tarihindeki maçı El Salvador 3-0 kazandı. Taraftar sahaya girdi, büyük sevinç yaşanırken Honduras milli takımı ülkeyi asker korumasına terk etmek durumunda kaldı. Dünya Kupası finallerine kimin katılacağını belirleyecek playoff maçınınsa 25 Haziran'da Meksika'da tarafsız bir sahada oynanması kararlaştırıldı. Mücadeleyi uzatmalarda bulduğu golle El Salvador 2-0 kazandı. Honduras'ta büyük olaylar çıktı. Maçın ardından çalan son düdükle birlikte iki ülke resmen savaşa girdi. 100 saat süren savaşın sonunda 2100 ölü, 10.000'den fazla da yaralı olacaktı.